Merhaba arkadaşlar, ben www.bilgievim.net editörlerinden Örgücü Teyze. Bugün size kaburga modelini göstermek istiyorum. Öncelikle siz daha bir kalın şiş kullanabilirsiniz. Benim elimde olan şiş buydu. Ben örnek olarak küçük bir başlangıç yaptım. Siz bunu boyun şallarında, flörlerde, atkılarda her şekilde kullanabilirsiniz. Öncelikle şişimizi ilmeğimize takıyoruz. Bir kez dolayıp buradan çıkarıyoruz. İpimizi diğer tarafa atıyoruz. Bir tane doluyoruz. Şişi diğer ilmeğimizden geçiriyoruz. Şurada aldığımız ilmekten geçiriyoruz. Bu şekilde uzatıyoruz. Yine aynı şekilde doluyoruz. Buradaki ilmeğimizden geçirip o doladığımızı şişimize takıp tekrar geçiriyoruz. Bir kez doluyoruz. O doladığımızdan geçiriyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bir kez doluyoruz. İlmeğimizden geçiriyoruz. Bunu diğer şişimize alıp oradan geçiriyoruz. Bir kez doluyoruz. İlmeğimizi geçiriyoruz. Bir kez dola, ilmek al, doladığının arasından geçir. Dola, ilmek al, doladığının arasından geçir. Dola, ilmek al, yine doladığının arasından geçir. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın. Arka sıraya geldiğimizde şişimizi ilmeğimizden geçiriyoruz. Normal örgü gibi devam ediyoruz.
A continuación, hago 3 puntos altos en el punto derecho.
Ömer Asara.
Gördüğünüz gibi hanımlar, kaburga modelimizi bu şekilde bitirmiş bulunuyoruz.
Ve